Efendim, sanırım bağlanabildim. Bu canlı yayınlarda önemli olan bağlanabilmek, gerisi geliyor hocam, hiç korkmayın dediler. Bir yandan da toplanmaya başlayacaksınız herhalde. Galiba dostlar şu saatlerde dizilerle yarışıyorum. Zor bir saati seçtim. Öncelikle telaşlanmayın. Kanala hiçbir şey olmadı, çalınmadı ama bir süredir postlarla ve hikayelerle duyuruyoruz. Çünkü hepimizin sıkıştığı, hepimizin darda hissettiği ve tıkandığı şu ortamda gençlere nasıl umut aşılayabiliriz diye birazcık sizinle hasbihal etmek istedik. Ve beni çağırdılar, benden destek istediler. Ben de çok mutlu oldum dostlar. Bu arada ileri ileri yapmam gerekiyor. Konunun acemisiyim, hiç çaktırmayın. Birbirimize yardımcı olacağız bütün yayın boyunca. Tekrar ileri, bir kere daha ileri diyorum. Bana öğretiyor canlı yayını sağ olsun Instagram. Ve bitti. Sanırım başardım. Evet, hepinize tekrar iyi akşamlar. İsmim Doktor Yücel Erdemir. Belki bir kısmınız beni postlardan, paylaşımlardan hatırlıyorsunuzdur. Ben akademisyenim. Hem üniversitelerde hem de birçok kurumun gelişim süreçlerinde çözüm ortaklığı yapıyorum. Ve böyle bir süreçte de dostlar aynı zamanda bu Ekrem İmamoğlu destek hesabına da içerik destekçisi olarak yardımcı olmaya çalışıyorum. Ne güzel, hepinize iyi akşamlar. Oo, birden kalabalıklaştınız. Hepinize sevgiler. Şimdi mutsuzum diyen arkadaşlar hızla <laughs> yazmaya başladılar dostlar. Açıkçası bu duygunun hiçbirimiz uzağında değiliz. Dediğim gibi bugün aslında bir yarım saat boyunca dünyaya paralel bakan, birbirinin derdinden anlayan bizler birbirimize birazcık daha iyi hissetmek için omuz verebilir miyiz diye düşündüm. Çünkü biz kendimize yetemiyorken biz yetişkinler acaba gençlerin umutlarını nasıl yeşerteceğiz, nasıl geleceğe inandıracağız ve bir yandan da nasıl memleketi emanet edeceğiz? Çünkü hepiniz farkındasınızdır dostlar, hepsinin bir ayağı dışarıda. Ve böyle bir süreçte de aslında hepimizi bekleyen şöyle bir problemle karşı karşıyayız. Ben yüksek müsaadenizle isim koyayım buna. Erken yetişkinlik diyorum. Şimdi sokak röportajları yapılıyor birçok YouTube kanalında ve orada artık çocuklar yetişkinlerden daha önce mikrofonlara sarılıyor. Ve gelecekten korkularından bahsediyorlar dostlar.
Ben çocukken geçim derdi, hatta politikayla hiç ilgilenmezdim. Hatta başbakan kimdi ondan bile haberdar olamazdım. Ama şimdiki çocuklar artık 150 TL'den başlayan test kitaplarını alamamaktan şikayetçiler dostlar. Ve dolayısıyla da bu kaygıyı içlerinde, yüreklerinde, iliklerine kadar yaşıyorlar. Bir yandan da çözüm üretmeye çalışıyorlar. Mesela ben bu internet ticaretinin geçenlerde bir araştırma sonuçlarını okudum. İnternet ticaretini en çok gençler yapıyorlarmış. Evet, biz kendimize umudumuzu yitirip de artıramıyoruz ama gençlere bu memleketin geleceğini inandırmamız gerekiyor. Bir kere bunda bir anlaşalım dostlar. Ve gençler umutsuz olmakta da oldukça haklılar. Çünkü onları umutsuzluğa itecek çok sebep var. Bir kere artık memleketin atasporu değişti. Eskiden güreş diye cevap verirdik. Memleketin ata sporu bulmacalarda sorulduğunda son 20 yıldır inşaat. İnşaatın dışında başka herhangi bir sektöre göz açtırılmıyor dostlar. Onun dışında daha yeni resmi makamlar tarafından özene bözene yetiştirdiğimiz doktorlara ülkenin kapısı gösterildi. Ve bir yandan da mevcut politikaya yandaş değilseniz eğer kamu kuruluşlarına da atanamıyorsunuz. Dolayısıyla gençler biz yetişkinlere kızgınlar dostlar. Kızgınlar. Bir de benim yaşımdakilere bir sıfat bulmuşlar. Çok da haksız değiller. Dayı diyorlar bize. Ve bu dayılar özellikle YouTube videolarında gençler hükümete eleştirilerini yaparken onlardan yersiz ve zamansız bir şekilde telefonlarını çıkar diyorlar. İşte öyle dayılar da var, benim gibi dayılar da var ya da sizin gibi dayılar ve teyzeler de var ihtimalini onlara göstermemiz gerekiyor dostlar. Şimdi böyle bir süreç içerisinde bize kızgınlar, evet, ama aslında memleket koşulları da bu kızgınlıklarını körüklüyor. Geçenlerde Sabancı Üniversitesi'nin, evet doğru söylüyorsun, Sakal 66, süper. Arada okumaya çalışacağım. Bu arada gözlerim çok iyi görmüyor. Mesajlarınızı atlarsam kusura bakmayın lütfen. Gönül gözüyle görüyorum yaşım itibariyle dostlar. Geçenlerde Sabancı Üniversitesi'nin bir araştırmasını okudum. İstanbul Politikalar Merkezi'nin yapmış olduğu Türkiye'deki demokrasi algısını vatandaşları sormuşlar. Ve demokrasi insanların mutluluğu için türetilmiş bir yönetim şekliyken Maalesef bizim ülkemizde neredeyse 100 yıldır uygulanmasına rağmen hala şöyle bir şeyi çağrıştırıyor. Mutlu vatandaş yerine güçlü lider. Liderimiz güçlü olsun, ben bütün haklarımdan feragat etmeye hazırım diye bir sonuç çıkmış. Bu beni endişelendirdi ve çıkan sonuçların %18'i de gençlere ait. Tabii yaşları itibariyle farklı alternatifleri de göremediği için. Şimdi birazcık gençler derken aslında Z kuşağını kastettiğimi de siz fark ettiniz. Bununla ilgili çok fazla, aynen öyle. Bununla ilgili çok fazla detaya da girmek istemiyorum ama birazcık Z kuşağını anlamakla alakalı onların kare kodlarını, kısa yollarını sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi farklı farklı iletişimler kuruyoruz dostlar. Benim kuşağım daha çok görsel kuşak. Görerek, gördüğüne inanarak aslında öğrendi, kendini geliştirdi. Dolayısıyla bizim yanılma payımız hep yüksek oldu ve vermiş olduğumuz kararlar ülkeyi bu hale getirdi. Arada bir işitseller var ama Z kuşağı bizden tamamen farklı. Çünkü Z kuşağı dokunsal olarak algılıyor etrafını dostlar. Dokunsal olarak algılıyor. Peki dokunsal olarak algılaması Z kuşağını bizden nasıl farklılaştırıyor onu söyleyeyim. Z kuşağı asla ve kat'a dostlar denemeden hiçbir şeye ikna olmuyor. Gördüğüne inanmıyor. Kendi kararlarına sahip çıkıyor. Siz de çocuklarınızdan ya da etrafınızda Z kuşağına ait gençlerden zaten farkındasınızdır dostlar. Z kuşağı konuşmayı çok fazla sevmiyor. Ve siz bunlara yabani diyorsunuz, konuşmayı beceremiyor diyorsunuz, tırnak içinde iletişim engelli diyorsunuz. Oysa ki onlar farklı bir dil geliştiriyorlar. Onlar bize göre daha dijitaller. Zaten kurumsal hayatta çalışan arkadaşlarım varsa aranızda artık profesyonel yerlerde bile kuşak farkı dijitalleşme üzerinden tanımlanıyor. Bunlardan bir tanesi Z kuşağına ait olanlar için kullanılan dijitalin içine doğanlar var. Bir de benim gibi 23 yaşında ilk bilgisayarına sahip olup hatta çalışarak taksit ödeyerek alıp dijitalleşmiş olan dijital göçmenler var. Dolayısıyla bizi ortak noktada buluşturacak olan şey ne kadar dijital olduğumuz. Mesela bir örnek vereyim. Akşama eve getirilecek malzemelerle ilgili anneyi arıyorsunuz. Fakat anne telefonunu açmıyor. Evet, Ekrem Başkan'ın sayfası. Bu canlı yayına ben konuğum. Emine Hanım, hiç korkmayın. Ben Doktor Yücel Erdemir. Daha önce postlarda ve hikayelerde duyurulmuştu. Gençlere umut aşılamakla ilgili konuşuyoruz. Daha sonra sıradan postlara geri döneceksiniz. Hiç korkmayın. Yani telaşlanmayın. Hesap çalınmadı. Şimdi Şimdi dostlar, çocuğu arıyorsunuz açmıyor. Ama çocuklara mesaj attığınızda çok daha hızlı dönüş alıyorsunuz. Dolayısıyla Z kuşağı yazarak iletişim kurmayı seviyor dostlar. Yazarak iletişim kurmayı seviyor. Ve Z kuşağı bize göre sol beynini çok daha fazla kullanıyor. Şimdi biz Orta Doğu toplumları sadece bizim ülkemize ait bir şey değil. Ben de memnun oldum Emine Hanımcığım. Çok teşekkürler. Tekrar hoş geldiniz. Bize has bir şey değil. Bütün bu civarımızdaki, bu coğrafyadaki ülkeler iklimden de kaynaklı olarak sağ beynini daha fazla kullanıyor dostlar. Biz sağ beynimizde daha fazla algılıyoruz. Sağ beynin iyi tarafları var, vicdanlıyız. Çabuk bağışlıyoruz, çabuk unutuyoruz. Ama bir yandan da bir sistem oluşturmakta ya da oluşturduğumuz sisteme uyum sağlamakta ya da o sisteme sahip çıkmakta sıkıntı yaşıyoruz. Z kuşağı bizden burada da bir farklı yaklaşım sergiliyorlar. Z kuşağındaki arkadaşlarım sol beyinlerini daha fazla kullanıyorlar. Onlar kendi sistemlerini kendi oluşturmak istiyorlar. Bir, iki dostlar, iki, kendi kurduğu sistemlere de hata payı olsa bile sonuna kadar sahip çıkmak istiyorlar. Yani diyorlar ki biz yetişkinlere, lütfen müsaade edin, lütfen müsaade edin, ben Z kuşağıyım, kendi akacak mecramı kendim bulacağım. Ve sen beni ateşe at anneciğim, babacığım, ablacığım, hepinize selamlar. Ve lütfen bana müdahale etme, o ateşi ben söndüreceğim. Çok sıkışırsam diye sen de tribünde bir kova suyla bekle ve bana uzaktan çok yanmış yanık yerlerime su serp diyor. Çünkü Z kuşağı aslında kendi yolunu bulma konusunda oldukça umutlu. Fakat dediğim gibi onlara çok da iyi bir gelecek bırakamadığımızdan ötürü de birazcık kızgınlar dostlar. Ve Z kuşağını bu yurt dışı sevdasından kurtaracak en önemli şey ne biliyor musunuz? Evet, bir kısmınız umutsuzluktan yurt dışına gitmeleri konusunda belki kenardan kenardan onlara çaktırmadan para biriktiriyorsunuz. Belki o heveslerini kırmamak için kibarca baş sallıyorsunuz. İçiniz el vermeyerek de. Çünkü kimse, kimse dostlar çocuğundan ayrı kalmak istemez. Çocuğunuzu böyle bağrınızda büyütüyorsunuz ve sonrasında da haydi seni yılda bir kere görebileceğim bir yerde çalışmaya git ve hayatını kurtar diyorsunuz. Ama şöyle bir imkan doğdu aslında. Evet, Dövizin artması hayatımızı allak bullak etti. Hepimiz fakirleştik artık, orta sınıf diye bir şey yok. Ama bir yandan da yurt dışına gönderebilmek için o çocukları birikim yapamıyoruz artık. Çünkü euro bizim paramızın neredeyse 17 katı haline gelmiş. Böylelikle anne ve babalar maalesef çocuğum liseden sonra seni İsviçre'ye göndereceğim gibi bir vaatte bulunamıyorlar. Peki çocukların günahı ne? İstediklerini yaşama konusunda anne ve babalarını nasıl yanlarında hissedecekler? İşte burada onların şöyle bir kurtarıcısı olacak dostlar. Odalarından çıkmadan aslında evrenselleşebilecekler. Bunu konuşacağız beraberce birazdan. Ama ben özellikle babamdan gördüğüm kadarıyla benden önceki nesilden de fark ettiğim ve ders aldığım bir şey var ki bizim bir an önce fabrika ayarlarımıza dönmemiz lazım. Aranızda dediğim gibi kurumsallarda çalışanlar vardır ve belki bir kısmınızın ünvanı da uzmandır dostlar. Hepimize uzman deniliyor. Fakat bu uzmanlığın altını doldururken sıkıntı çekiyoruz. Uzmanlık bir süre sonra daha iyi gelir elde etmemiz ve iş yerine daha fazla tahammül gösterebilmemiz için bize yapılmış olan jestler. Geçenlerde uzmanlığın şöyle bir tanımını okudum. Siz de duyun isterim, eminim ki seveceksiniz dostlar. Diyordu ki okuduğum yerde, çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Okuduğum yerde uzmanı şöyle tanımlamışlar dostlar. Uzman hayattaki bütün hataları yapmış olan kişidir. Deneyim daha güzel anlatılabilir mi? Uzman hayattaki bütün hataları yapmış olan kişidir. Bu da işte benim ilk gençlik yıllarımdaki bir tabire denk geliyor ve ben bunu kullanmayı tercih ediyorum uzman yerine. Gençleri de aslında oradaki matematiğe uyarlamak lazım. Meslek erbabı olmak. Çünkü ben bir gençle kart vizitinde uzman yazan genç bir arkadaşımla karşılaştığımda, pardon siz neyin uzmanısınız dediğimde çok da fazla o uzmanlığın altını dolduramıyor. Ama meslek erbabı olmak aslında bir amaç. Yani yaptığı işte kaynak kişi olmak. Dolayısıyla da bu meslek erbaplığını birazcık daha teşvik etmemiz gerekiyor. Çok önemli dostlar. Çok kıymetli. Çok kıymetli bir şey aslında bu. Şimdi odasından bile çıkmadan bu arkadaşları nasıl evrenselleştireceğiz? Onun üzerine konuşacağımıza dair söz vermiştim size. İşte dijitalleşerek.
Aslında para kazanmak sadece telefon, varsa bilgisayar, artık bilgisayara yeni bir laptopa ulaşmak da çok zor. Neredeyse gözümüz gibi bakıyoruz hepsine. Umutluyuz, umutlu da olmalıyız. Çünkü ben Z kuşağıyla özellikle okuldaki derslerimde çok çalışıyorum. Z kuşağının farklı bir lisanı var. Şu anda biz anlayamadığımız için, yabancısı olduğumuz için bazen bunlar mı bizi kurtaracak diyoruz ama evet, onlar kurtaracak bizi, onu da söyleyeyim. Hem de oturdukları yerden dostlar, oturdukları yerden sadece telefon aracılığıyla. Geçenlerde bir bankacı arkadaşımla konuşuyordum. Bir 19 yaşındaki genç sürekli yüklü miktarda para getiriyormuş bankaya. Ve sonunda bankada gişedeki arkadaşım da sormuş. Demiş ki nereden kazanıyorsun genç bu parayı? Meğerse Gross Market'in birisinden temel ihtiyaç malzemelerini ucuza alıyormuş ve internetten üzerine kar farkını koyarak satıyormuş. Maalesef bu şu anda böyle şu yokluk içerisinde kendisine bir kazanç kanalı bulduğu için takdir edilecek bir şey gibi görünürken ki aslında takdir etmeliyiz. Erken uyanmış meseleye ama bir yandan da çok erken yetişkinlik dönemine geçmiş oluyorlar bu arkadaşlar. İnşallah ileride bunun arızasını özellikle iletişim yönetimi açısından, özellikle aidiyet açısından, özellikle toplumun farklı katmanlarının birbirini anlaması açısından problem olarak yaşamayız. Bir tek ondan korkarım dostlar. Yoksa dediğim gibi gençlerin erken meseleye uyan... Bu arada içeride kedim var. <laughs> Yani çok kolay şartlarda bu canlı yayını yapmıyorum dostlar. Dolayısıyla da meseleye erken uyanmaları çok önemli. Yetişkinler olarak başta kendime, sonra da sizlere tavsiyem şu olacak. Bir kere hep bize dediler ki hem kadın dergilerinde hem kişisel gelişim kitaplarında bazen katıldıysanız eğitimlerde ön yargılar kötüdür, ön yargılarınızdan kurtulun dediler. Ön yargılar kötüdür dediler. Ben de diyorum ki ön yargılar iyidir, ön yargılarınıza sahip çıkın. Çünkü ön yargılar kedinin bıyıklarıdır dostlar. Kedinin bıyıkları ne işe yarıyor biliyorsunuz? Hayatta kalmasını sağlar. Ön yargılar da bizim deneyimlerimizdir, alışkanlıklarımızdır ve bizim hayatta karşılaşmış olduğumuz problemleri daha hızlı çözmemizi sağlar. Ama ön yargılar kontrol altında tutulabildiğinde iyidir. Dolayısıyla gençlere şu süreç içerisinde yapacağımız, umut aşılamak için yardımcı olabileceğimiz en önemli kısım ön yargılarımızı kontrol altında tutmak. Evet dostlar, Kendi sırtınızı kendiniz kaşıyarak bu yaşa getirdiniz. Yardım etmeyi seviyorsunuz. İnsanlara yardımcı olmayı seviyorsunuz. İnsanlara omuz vermeyi seviyorsunuz. Ama uzmanlar diyor ki bu yardım kasınızı da birazcık dinlendirmeniz gerekiyor. Nasıl yapacağız diye soracaksınızdır muhtemelen. Yardım isteyerek. O yüzden gençleri geleceğe hazırlarken en önemli pedagojik yöntemlerden bir tanesi de yardım istemek. Gençleri tembellikle, gençleri vazgeçmişlikle ya da gençleri umutsuzlukla suçlamak yerine yaşadığınız, deneyimlediğiniz ve üstesinden geldiğiniz her işte dostlar, onları yol arkadaşınız ya da çözüm ortağınız olarak görevlendirmeniz hayata çok daha kolay hazırlanmalarını sağlayacaktır. Çünkü özellikle çalışan anneler haklı olarak beraber geçiremedikleri zamanı telafi etmek adına çocuklarını veliaht gibi yetiştiriyorlar. Benim için hiçbir sakıncası yok. Mutlu çocuklara bayılırım. Gülümseyen, ihtiyaçları tamamen giderilmiş çocuklara bayılırım. Ama bir yandan hayattaki zorluklarla da bir an önce tanışmaları önemli. Yani aslında gençler her halükarda akacak bir mecra bulacaklar. Eğer gençlere yatırım yapmak istiyorsanız, ben hangi yönden omuz vereyim, gençleri geleceğe nasıl hazırlayayım diyorsanız, bununla ilgili kafanızda soru işaretleri varsa lütfen ve lütfen dostlar dijitalleşmelerini sağlayın. Eğer dijitalleştiremezseniz maalesef hazır olamayacaklar. Çünkü bir 5 yıla kadar gençler artık birbirleriyle rekabeti bırakıp teknolojiyle rekabet etmek zorunda kalacaklar. Bir de meslek seçimlerinde minicik ve minicik bir tüyo vermiş olayım size dostlar. Artık beylik mesleklerden birazcık vazgeçmek, birazcık onlara karşı çekimser ve sorgulayarak bakmak lazım. Örnek veriyorum. Psikoloji nefis bir alan bu arada. Psikolog çok fazla arkadaşım var. Ama <laughs> demin de dediğim gibi çok fazlalar dostlar. Ve birçok psikolog maalesef ki mesleğini yapamıyor. O yüzden psikoloji bitirmek yerine klinik psikoloji ya da endüstriyel psikoloji ile alakalı uzmanlaştırmak gerekiyor arkadaşlar. Burası çok önemli. Endüstriyel psikologlukla ilgili uzmanlaştırmak gerekiyor. Yani mesleğinizi spesifik ve vazgeçilmez hale getirmeniz gerekiyor. Dolayısıyla da aslında şöyle bir ayrımla karşılaşıyoruz ve bu ayrım maalesef ki biz Orta Doğu ülkelerinde yaşanıyor.
Bir soru sorayım. Sizdeki uyandırdığı fikir neyse cevap verin lütfen. Sizce meslekle iş aynı şeyler midir dostlar? Hatta 10 saniyede bekleyeyim. Sizce meslekle iş aynı şeyler midir? Yani mesleğiniz nedir ya da ne iş yapıyorsunuz sorusuna aynı cevabımı verirsiniz. Merak ediyorum. Yazdıklarınızı da okuyacağım. Bu arada bir su izni istiyorum sizden. Meslekle iş aynı şeyler midir dostlar? Bizim ülkemizde özellikle hayır diyenleri gördüğüm için hemen konuya devam ediyorum. Bizim ülkemizde özellikle hayır cevabı. Çok keskin bir ayrım var. Çünkü memleketimizdeki üniversite mezunlarının %93'ü bitirdiği okulla ilgili işi yapamıyor. Buradan iki sonuç çıkıyor. Bir, ihtiyaçtan fazla üniversite mezunu veriyoruz. İki, üniversiteler meslek kazandırmıyor. Çok hazin değil mi? Bir, ihtiyaçtan fazla üniversite mezunu var. İki, maalesef ki dostlar üniversiteler meslek kazandırmıyor. Ama bizim gibi ekonomisi sıkıntıdaki ülkelerin üniversiteler kurtarıcısı oluyor. Bakın artık devlet üniversitelerinden daha çok merdiven altı dediğimiz özel üniversiteler var. Bu özel üniversitelerin istatistiklere şöyle bir faydası oluyor dostlar. Aslında 18 yaşından itibaren her genç iş gücü hanesine kaydedilir. Fakat üniversiteye devam ettikleri için bu arkadaşlar bir 4 yıl daha TÜİK istatistiklerini, devletin verilerini rahatlatmış oluyor. Aslında hepsi birer gizli işsiz ve maalesef ki bu 4 yıl boyunca o gizli işsizliği sürüyor. 22 yaşında da kurumlar hem ondan yüksek tecrübe bekleyerek hem de çok fazla iş yüklenmesini talep ederek çalıştırmaya alıyor. O da sınırlı pozisyonlar için. Maalesef ki dostlar bizim ülkemizde meslekle iş birbirinden farklı. Farklı. Fakat Avrupa'da demin Norveç'le ilgili bir şey yazan arkadaşım vardı. Yetişemedim. Kusuruma bakmasın lütfen. Meslekle iş aynı şeylerdir. Yani what's your job dediğinde hem mesleğini söylemiş hem de işini belirtmiş olursun cevap olarak. Demek ki okutuyoruz ama meslek kazandıramıyoruz. Tabii ki Seçim yapma hakkımız çok yok. Daha ortaokul döneminden itibaren yeteneklerimiz belirlenmiyor çünkü eğitim sistemi buna müsaade etmiyor. Ve dolayısıyla herkes aynı standart dersleri okuyor. Çocukların öne çıkabilecekleri ve hayatta avantajlı hale gelebilecekleri yetenekler maalesef ki atmosfere karışmış oluyor. Hepimiz de emekli oluncaya kadar, ki artık emeklilik günlerini görmek de çok mümkün değil. Dolayısıyla da mutsuz birer çalışan haline geliyoruz. Sonra da ekonomik koşullar bizi köşeye sıkıştırdığımızda dostlar maalesef ki ve maalesef ki mutsuzluğumuza mutsuzluk ekleniyor. Size yegane önerim, bir arkadaşınız, bir kardeşiniz olarak lütfen dijital dünyanın içinde yer edinmesini sağlayın. Hangi mesleği yapıyorsa yapsın. Ben akademisyenim, kurumlara eğitim veriyorum ve benim sektörümde de birçok çalışma arkadaşım var. Pandemiyle beraber, pandemi baskısıyla beraber aslında dostlar bizim mesleğimiz de evrildi ve online eğitim sürecine geçememiş arkadaşlarım şu anda mesleğini yapamıyor. O yüzden mutlaka bu yeni süreçleri de dikkate almak lazım. Eskiden benim babamın kuşağındakiler bizi kurumsal bir iş bulmaya teşvik ederlerdi. Ama pandemi bize şunu gösterdi ki dostlar, artık kurumsal hayatta çok anlamlı değil. Çünkü pandemi sürecinde birçoğumuz evlerde çalışmaya başladık. Ben neredeyse 1,5-2 yıldır evden eğitim veriyorum. Bu arkada gördüğünüz evimin duvarı ve bu evimin duvarı eğitimlerime katılan arkadaşlarım için de çok tanıdık gelecek. Arada tablo oluyor, arada böyle düz fon haline dönüşüyor. Dolayısıyla da kurumsal hayatta, ofis hayatı da çok anlamlı değil. O yüzden izin verin, daha bağımsızlıklarını kazanabilecekleri ve her riske, bulunduğumuz coğrafyadan kaynaklanan her rüzgara daha rahat karşı koyabilecekleri alanları seçsinler. Birlikte güvenebilelim ve siz de gençlerle, özellikle Z kuşağının ebeveyniyseniz, aynı dili konuşmak istiyorsanız lütfen iletişiminizi biraz daha dijital dünyanın üzerine kaydırmaya çalışın. Benim söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Sorunuz varsa alırım. İyi ki geldiniz. Hepinizi isim isim tek tek gördüğüme çok sevindim. Bunu saymam. Başka bir yayında yine beklerim. Zaten postlarda beni görmeye devam edeceksiniz. Başta da söylediğim gibi ben aslında bu hesabın bir yandan da içerik destekçisiyim. Arada zart zurt ediyorum. Belki bir kısmınızı rahatsız ediyordur. Ama hakkınızı helal edin. Müsaadenizi istiyorum.
Ben hafiften gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sanırım becerdim değil mi? Canlı yayın yapmayı. Teşekkür ediyorum Uğur Bey. Sağ olun. Belki başka bir yayında tekrar buluşuruz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bakalım yayını durdurabilecek miyim? Tabii şimdi benim için <laughs> bir sınav daha başlıyor. Hepiniz koltuklarınıza rahatça yerleşeceksiniz. Sizi dizilerinizden de çok fazla alıkoymak istemiyorum. Ama ben yayını kapatabilecek miyim? Ve nereden kapatacağımı buldum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.